Çayı bize kadar yaptım. 2. Bölüm. Bu saatlerde balkon güneş aldığı için kahvaltıyı Nergis'le mutfakta yapardık. Tabii erken kalktığımız zamanlar. Öğlen 2'ye kadar uyuyup günü piç ettiğimiz zamanlarda ise güneş balkonu çoktan terk ettiğinden kahvaltı burada olurdu. Çok uyumanın verdiği hantallığı bir an önce yok edip uyanabilmek adına ani bir hareketle kalkıp diğerinin üstüne atlayan bazen ben olurdum, bazen de o. Bu sabahın mahmurluğunu dağıtan Nergis olmuştu. Kavga öncesindeki tek güçlü hamle. Kahvemi alıp balkona çıktım. Benim moralim bozuk diye güneşin rutininden vazgeçeceği yoktu elbet. Balkon yanıyordu. Balkondaydım çünkü Nergis balkon haricinde hiçbir yerde sigara içmeme izin vermiyordu. Kuralı sevdiğin koyunca çiğnemek o kadar da kolay olmuyor. Bunu bir ihanet olarak algılıyorsun. Peki ya Nergis'in gidişi? Sadakate bu kadar önem veriyorsam Nergis neden şu an benden çayına şeker istemiyordu? Şekeri henüz bırakmamıştı. Aslında soracak o kadar çok soru vardı ki. Nergis'i seviyorum. Her zaman sevdim. Ama aramızdaki bağın adını koymayı bir türlü beceremedim. Beni ona bağlayan bir şey vardı ama buna aşk diyemiyordum. Belki de aşktı ve ben korktuğum için bunu itiraf edememiştim kendime. Ona karşı hissettiğim her ne olursa olsun bu olanları hak etmediğini söyleyebilirim. Mozaik beton zeminin üzerinde çıplak ayaklarımın yandığını hissediyordum. Tek sebebi Nergis'in koyduğu kural değildi. Sigaranın odadaki eşyalara, özellikle de yastığa sinmesine tahammülüm yoktu. Bir açıdan bakıldığında burada oluşumun sebebi bendim. Kendimi düşünüyordum. Nergis'in kuralı sadece bir görüntüydü. Ama gidişi, orada ufak bir başkalaşma gizliydi. 15 dakika önceki haykırışına karışan salya ve sümüklerle sadece yüzünün şekli değil, bütün değerleri değişmiş bir kadına dönüşen Nergis, masanın üzerindeki sigaraya uzanmış ve kanepeye oturup yakmıştı. Bilinçsiz davrandığını gözlerinden anlayabiliyordum. Sigarayı içerken kafası hafif öne eğik, gözleri halının ucuna bakıyordu. Lise sondayken krize varan bir bunaltının ardından evlerinin arka bahçesinde Cemre'den bir dal sigara istediğini anlatmıştı bana daha önce. Gözlerini balkon kapısının pervazına dikmiş, önünde dalgalanan sigara dumanında neler görmüştü kim bilir. Nergis'te bu ruh halini yaratan lise zamanındakine benzer bir kriz geçiriyor olması mıydı? Yoksa onu Cemre'yle aldattığımı öğrenmesi mi? Yoksa her ikisi de mi? Otobüse sigarasını yarım içip binen yolcular gibi kendim duymayacağım ama etrafımdakilerin duyup rahatsız olmasına sebep olacağım şekilde sigaramdan hızlıca çekip odaya girdim. Balkonun kızarmış mozaik beton zemininde daha fazla duramayacaktım artık. Kahveyi yarılamıştım. Sigarasız devam edecektim.